Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Android TV'lerde ekran yansıtmayı anlatacağım. Öncelikle yapmamız gereken televizyonumuzu evdeki modeme bağlamak. Ayarlar bölümünden ağ ve internet ayarlarından biz tabi burada bağlanmış olduk. Biz cihazımızı modeme ilk önce bağlıyoruz. Daha sonra yansıtacak olduğumuz cihazı, neyi yansıtacağız? Mesela cep telefonunu ekrana yansıtacağız. Android TV'lere yansıtma yapacağız. Yine aynı şekilde yapmamız gereken şey telefonumuzu evde bulunan, yani TV'yi bağladığımız modeme, telefonumuzu da yine aynı modeme bağlantısını yapıyoruz. Yapalım şimdi. Modemimize bağlandık. Modeme bağlandıktan sonra Play Store uygulamasından Google Home uygulamasını indiriyoruz. Bu uygulamayı kuruyoruz telefonumuza. Kurduktan sonra böyle bir ekran geliyor. Burada cihazlar bölümüne tıkladığımızda ekrana zaten direkt olarak bizim cihazımız veyahut da TV'mizin ismi çıkıyor. Mesela bizim cihazımız Mi Box. Bunun üzerine tıkladığımızda burada bir bölüm açılıyor. Odaya ekle, ekranı yayınla. Ekranı yayınla dediğimiz anda tekrar buraya tıklıyoruz. Artık ekranımızı yansıtmış olduk. Cep telefonumuzda, tablette, bilgisayarda ne yaparsak ekranımızda da onu görmüş oluyoruz. Bu şekilde. Yansıtma işlemimiz bu şekilde. Android TV'lerde bunu yapabiliyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Android TV'lerin bir eski serisi Smart TV'lerde onlar direkt oluyordu. Ama Android TV'lerde ve Google TV'lerde ekran yansıtmamız bu şekilde. Önemli olan evimizde modemin olması. Modem olmazsa ekran yansıtma olayımız gerçekleşmiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.